Merhaba, hepiniz hoş geldiniz webinarımıza. Ben Proje Departmanı'ndan Miraç Beyza Doğan.
Ben Proje Departmanı'ndan Can Ekinci.
Bugün sizlere e-ihracat desteklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle e-ihracatın ne olduğundan bahsedelim.
Hı hı.
E-ihracat yurt dışı pazarlarda hedef kitleye online satış yapma sürecini ifade etmektedir. Sınır ötesi e-ticaret olarak da bilinir. Günümüzde geleneksel ihracata göre oldukça fazla avantaj sağladığından giderek ivme kazanmaktadır. Dilerseniz bu avantajlara değinelim.
Tabii ki Beyza Hanım. Şimdi bu avantajlara baktığımız zaman dünyanın her yerinden yüksek alım gücüne sahip ve potansiyel müşterilere daha hızlı müşteri elde edilebilir. Aynı zamanda hızlı ve nakit ödeme hızının daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu nakit ödeme hızı ve aynı zamanda ihracat süreçlerinin hızlı olmasından kaynaklı firmaların tam olarak istediği ve talep ettiği durum bu. İşte parası direktmen kendi banka hesabına geçiyor. Daha sonrasında yüksek alım gücüyle farklı müşterilerle buluşabiliyor vesaire. Bunun yanı sıra mikro ihracat olduğu için aslında bu e-ticaret, e-ihracat dediğimiz şeyler sertifika, uyum belgesi gibi gümrük prosedürlerine takılınmıyor. Ve bundan dolayı da aslında ihracat süreci daha hızlı bir şekilde alıyor.
Evet. Şunu eklemek istiyorum. Aynı zamanda yurt dışı pazarlarda fiziksel bir varlığın bulunmaması, yani ofis ve mağaza gibi bir zorunluluk tutulmaması da firmalarımızın avantajından oluyor genellikle.
Hı hı.
Peki bu e-ihracat desteklerinin amacı nedir?
Kesinlikle.
E-ihracat desteklerinin amacı Türk malının yurt dışı pazarlardaki rekabet gücünün artırılmasıdır.
Hı hı.
Bu desteklerimiz de yararlanıcılara ve işbirliği kuruluşlarına olmak üzere ikiye ayrılmaktadır.
Hı hı.
Yararlanıcılar grubunun içerisinde de 5 farklı aktörümüz bulunmaktadır. Peki bu yararlanıcılar kimdir Can Bey?
Şimdi bu yararlanıcıları saymamız gerekiyor öncelikle. Onlara değinecek olursak şirketler, B2B platformlar, perakende e-ticaret siteleri, e-ihracat konsorsiyumları ve en son olarak da pazar yeri yani marketplace dediğimiz kuruluşlar, yararlanıcılar ortaya çıkıyor. İlk başta bunlardan bahsetmeden önce bunlara yararlanıcı statüsünü alınabilmesi için bazı şartlar bulunmakta. Bu şartlardan en önemlisinin ilk başta 2 yıldır aktif bir şekilde, faal bir şekilde hayatta olması gerekiyor. Yani bu sitelerin, işte kuruluşların 2 yıldır devamlı olarak sürekli bir sirkülasyon içinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda son olarak internet şeyinde güven damgasının olması gerekiyor. Bu güven damgası da nedir? Şeffaflık ve hem alıcıyı hem satıcıyı koruyabilmek adına Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden alınabilen bir güven damgası. Bu da bizim hem ithalatımızı, ihracatımızı kolaylaştıran bir süreç aslında.
Evet.
Şimdi şirketlerden bahsedecek olursak şirketler bildiğiniz üzere Ticaret Bakanlığı'ndaki şirketlerin desteklerinden yararlanabilmek için tüzel kişilikler olmak gerekiyor. Şahıs firmaları bu desteklerden yararlanamıyor.
Şahıs firmalarının yararlanamamasından sebep de aslında şu, marka tescil belgesinin de aynı zamanda firma adına olması gerekiyor. Tüzel kişilikler olması gerekiyor dedik. İşte bunlara örnek verebilecek olursak komanditler, daha sonrasında kolektif şirketler, limited şirketler gibi şirketler bunlardan yararlanabiliyor.
Hı hı, evet.
Şimdi diğer bir yararlanıcı ise B2B platformlar. B2B platformlar ise işletmeden işletmeye elektronik ticaret, yani e-ticaret kapsamında sipariş alma imkanı sunan aracı kuruluşlardır, yani hizmet veren. B2B platformuna en güzel örnek verebilecek olursak Turkish Exporters bu işin piri diyebiliriz aslında.
Evet.
Platformda şundan bahsedelim. Bu destekten yararlanabilmesi için, yani destek kapsamına alınabilmesi için bu yararlanıcının ilk başta aktif üye sayısının, yani platformda gezinen aktif üye sayısının ücretli bir şekilde 1000 olması gerekiyor. Yani ücretli kullanıcı sayısı diyoruz aslında biz buna. Minimum 1000 olması gerekiyor ki biz bu platformun sürekli akışta olduğunu söyleyebilelim. Platformun dünya genel sıralaması ilk 200 binin içinde olmalıdır. Yani Ticaret Bakanlığı diyor ki bize, siz o açtığınız siteyi, B2B platformu belirli bir noktaya getirin ki ben ondan sonra size destek sağlayabileyim.
Hı hı.
Platformda ürün ve şirket sorgulaması yapılan bir arama optimizasyon kutucuğu olmalı kesinlikle. Bu da şuna sebep oluyor, erişilebilirliği arttırıyor hem entegrasyon açısından hem de şunu sağlıyor. Biz şeffaflık ve erişilebilirlik konusunda direktmen oradaki firmanın hem nerede üretim yaptığını, işte firmanın adını, sanını ve daha sonrasında ise orada ürettiği malları, sattığı malları görebiliyoruz. Bu çok önemli. Aynı zamanda da arama motorlarında site adı üzerinden bir arama gerçekleştirildiği zaman bunda en az 250 bin sonucun çıkması bekleniyor.
Teşekkürler.
Şimdi e-ihracat konsorsiyumları var. E-ihracat konsorsiyumları dediğimiz şey yurt dışı dağıtım ve iade yönetim imkanlarına sahip ve şimdiye kadarki bütün e-ticaret ağını tek başına yönetebilen veya da en az iki paydaştan oluşan oluşumlara e-ihracat konsorsiyumları diyoruz. Bunlarla alakalı başvurular genel müdürlüğe yapılıyor olsa bile e-ihracat konsorsiyumlarının en güzel özelliği şu: bütün süreci tek başına sürekli tek başına hakim olması gerekiyor. E-ihracat konsorsiyumları başından sonuna kadar süreci tek başına yönetiyor.
Hı hı. Yani e-ihracata yönelik olarak bütün süreçleri kendi bünyesinde barındıran kuruluşlar diyebiliriz.
Kesinlikle diyebiliriz tabii ki Beyza Hanım. Perakende e-ticaret siteleri var dördüncü olarak. Şirket olmakla birlikte aynı zamanda e-ticaret sayfasının da olması gerekiyor. Yani bir e-ticaret sitesinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunların hepsini perakende e-ticaret siteleri diyebiliyoruz. E-ticaret sitesi üzerinden kendi markasına ait ürünleri satabildiği gibi aynı zamanda başka ürünleri de, yani alsatçı pozisyonunda bir şirketse bunu da satabiliyor. Ama burada bazı şartlar var tabii ki. Bir takvim yılı içerisindeki satışlarının şu şekilde olması gerekiyor. En az 3'te 2'sinin çevrim içi bir şekilde satması gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Direktmen site üzerinden satış. Yani fiziksel olarak değil, direktmen e-ticaret üzerinden satış yapılması gerekiyor.
En az da 1/4'ünde kendi markasını satması gerekiyor ki bu destekten, ya bu destek kapsamına alınsın bu perakende e-ticaret siteleri. Diğer önemli bir özelliğimiz, yani diğer bir yararlanma koşulu ise tamamen şu: bir önceki takvim yılında, yani biz 2024'ün Ocak ayında bu desteğe başvuracaksak veya da destek kapsamına başvuru yapacaksak 2023 yılının komplesinde 2,5 milyon dolarlık bir e-ticaret satışı bekleniyor. Bunu da gümrük beyannamesi veya da basitleştirilmiş gümrük beyannamesinde bakılabiliyor. Buna da en güzel örnek verebileceğimiz şey Sefa Merve ve Moda Nisa sanırım en güzel iki şirketimiz bu Türkiye sınırları içerisinde. Çünkü bunları fiziksel olarak bir satış yapmıyorlar. Bütün satışlarını e-ticaret kanalı üzerinden, kendi siteleri üzerinden gerçekleştiriyorlar. En son olarak da pazar yerleri karşımıza çıkıyor Market Plus özelliğiyle. Ürünlerimize farklı ülkelerde satış imkanını veren çevrim içi satış platformudur. Alıcı ve satıcıları bir araya getiren ve bunların da bir araya gelmesine yardımcı olan kuruluşlara pazar yerleri diyoruz biz. Bunlara verilebilecek en güzel örnek de Hepsiburada ve Morhipo olarak söylenebilir. Çünkü Hepsiburada'nın fiziki bir mağazası yok bildiğim kadarıyla. Bunu da gene e-ticaret kapsamı üzerinden kendi başına yapması gerekiyor. Tekrardan bir şart olarak da ortaya koyacaksak 5 milyon dolarlık bir satışının olması gerekiyor.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yararlanıcılar için 8 farklı destek programımız bulunuyor aslında. Bunlardan şu şekilde bahsedebiliriz. Pazara giriş rapor desteği, dijital pazar yeri tanıtım desteği, e-ihracat tanıtım desteği, sipariş karşılama hizmeti desteği, yurt dışı depo kira desteği, çevrim içi mağaza ve hedef ülke ticaret paydaşlarından alınan hizmet desteği ve pazar yeri komisyon gideri desteği olarak söyleyebiliriz. 8 farklı destekten bahsediyoruz. Evet, ama burada bütün yararlanıcılar için 8 farklı desteğin de yararlanılabileceği söz konusu değil aslında. Şu şekilde söyleyebiliriz. Şirketlerin bu destekler arasında yararlanabileceği 4 farklı destek var. Bunlar da yine kısaca belirtmek istiyorum. Dijital pazar yeri tanıtım desteği, sipariş karşılama hizmeti desteği, çevrim içi mağaza ve ticaret paydaşlarından alınan hizmet desteği, pazar yeri komisyon gideri desteğidir. Pazara giriş rapor desteğinden başlayacak olursak eğer, e-ihracata yönelik olarak ülkelerin strateji belirleyebilmeleri için alacakları ihracat odaklı rapor giderleri desteklenmektedir. Bu raporların içeriğinde neler var? Şunu söyleyebiliriz. Hedef ülkelerimiz nelerdir? Hangi ürünlerle satışa çıkmalıyız? Rakiplerimiz kimlerdir gibi bilgileri içermekte bu raporlar. Ve her bir yararlanıcının da toplamda maksimum 20 rapor için destek alabileceğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Aynı zamanda yine e-ihracat stratejisinin belirlenebilmesi için yapılacak veri tabanı üyelikleri de destek kapsamındadır. Veri tabanı üyeliklerinin de Ticaret Bakanlığı tarafından liste şeklinde yayınlandığını söyleyebiliriz. Bu veri tabanlarına üyeliklerimiz destekleniyor.
Hı hı.
Onu tercih edebiliriz.
Bir diğer desteğimiz de dijital pazar yeri tanıtım desteğidir. Burada da ise yine Can Bey'in bahsetmiş olduğu Hepsiburada ve Moripa gibi dijital pazar yerlerinden yapacağımız reklamlar aslında destekleniyor. Bu desteklerde de şu şekilde reklamlar üzerinden gerçekleştirecek satışlar için destek alabiliyoruz aslında.
Evet.
Ticaret Bakanlığı burada aslında ihracat, yani reklamlar üzerinde bir ihracat gerçekleştirilmesini göz önünde bulunduruyor.
Hı hı.
Ve toplamda reklam üzerinden gerçekleştirilen satışların toplamda %20'si kadar destek alabiliyoruz aslında. Bir diğer desteğimiz ise e-ihracat tanıtım desteği. E-ihracatta da yine daha önce webinarlarımızda mal ihracatında bahsettiğimiz gibi yurt dışı pazarlara yönelik olarak gerçekleştirilecek tanıtım ve pazarlama çalışmalarımız destekleniyor.
Hı hı.
Örnek verecek olursak sosyal medya yönetiminin sağlanması, arama motoru optimizasyon çalışmalarının yapılması, mobil uygulama geliştirme ve diğer çalışmalar yine bu destek kapsamında. Burada da Ticaret Bakanlığı yapılacak çalışmaların hedef ülke dilinde olmasına özen göstermekte. Can Bey, sizin de bildiğiniz gibi bazı çalışmalar yapılıyor ancak verim alınamıyor.
Evet.
Burada çalışmaların etkin bir şekilde işliyor olması gerekiyor. Sipariş karşılama hizmeti desteğine geldiğimizde ise bu benim yararlanıcılar için en verimli olduğunu düşündüğüm desteklerden birisi.
Kesinlikle.
Çünkü yurt dışındaki müşterilerimize malı teslimat süremizi oldukça kısa ve kolaylaştıran bir destek aslında. Burada şöyle söyleyebiliriz. Yurt dışında hedef müşterilerimizin bulunduğu kitlede bir depo kiralıyoruz. Bu depoda ürünlerimizi stokluyoruz ve bir sipariş geldiğinde ürünler buradan çıkıyor.
Hı hı.
Ve aynı zamanda iade süreçleri de buradan yönetilebiliyor.
Hı hı. Hı.
Tabii ki bu çalışmaların gerçekleştirebilmesi için yurt dışında bir partnere ihtiyacımız var. Yine bu partnerler de Ticaret Bakanlığı tarafından belirleniyor ve onlardan destek almamız isteniyor.
Yayınlanıyor.
Yurt dışı pazardaki e-ihracat satışlarımızın da maksimum %10'u kadar destek alabiliyoruz ve her bir ülke için en fazla 3 yıl destek alabiliyoruz.
Hı hı.
Ve bununla bağlantılı olduğunu düşündüğüm bir diğer desteğimiz depo kira desteği.
Evet.
Sözü burada size bırakıyorum.
<laughs> Teşekkürler Beyza Hanım. Aslında şu şekilde işliyor depo kira desteği. Mal ihracatında daha önce anlattığımız gibi depo kira desteği firmalar şu şekilde yararlanıyordu. Biz işte yurt dışına gidelim, orada bir tane depomuzu açalım, ihracatımızı oradan gerçekleştirelim. Hem ürün daha hızlı gidiyor, hem işte iade süreçleri daha hızlı ama bunu sipariş karşılama hizmeti desteğinden ayıran en önemli özellik aslında şu. Depo kira desteği ile sipariş karşılama desteğini ayıran biz bir aracı kuruluşla çalışmak zorunda değiliz depo kira desteğinde. Tamamen firma süreçlerinin hepsinde aktif rol olarak kendisi yönetiyor aslında. Bu destek kapsamında her ülke için 3 yıl boyunca destek alabiliyoruz. 25 birim için mal ihracatında olduğu gibi 25 birim için yararlanılıyor. Aslında mal ihracatındaydı bu 2023, yani 1 Ocak 2023'ten sonra depo kira desteği e-ticaret desteklerine de getirildi.
Hı hı.
Deponun net kira bedeli ve ortak kullanım alanının giderleri destekleniyor.
Şimdi diğer bir desteğimiz yurt dışı pazar yerleri entegrasyon desteği. Şirketlerin yurt içi pazar yerlerinde sergilediği, yani şöyle söyleyebiliriz tamamen. Biz bir site açtık ve burada yayınlıyoruz. Bunu tamamen yurt dışına taşımak istiyoruz. Biz yurt dışındaki sitelere bunu entegrasyon ederken bir yazılım kullanmakla mükellefiz. Veya da işte bununla ilgili bir hizmet almamızı istiyor bazı ülkeler. Bununla ilgili bir Ticaret Bakanlığı'nın yayınladığı sitelerden, sitede yayınlanan şirketlerden yine bir hizmet almakla mükellefiz. Ürünlerimizi sergilemek istediğimizde entegrasyon hizmeti satın alıyoruz. Bu entegrasyon hizmeti yurt dışı pazar yerleri entegrasyon desteği kapsamında destekleniyor. İlk yazılım geliştirme, yazılım çalışmalarının başlaması, bu yazılım çalışmaları içerisinde onaylanan işte hizmet ve hizmet ve onarım işlemleri de bu destek kapsamında aynı zamanda. Ve bulut hizmetleri gene hani yazılım başladı, biz bunu nasıl entegre edeceğiz, nasıl yürüteceğiz faaliyetlere derken işte bulut hizmeti burada devreye giriyor. Bulut hizmetleri de destek kapsamında. Her pazar yeri için yani pazar yeri başına 3 yıl boyunca 6 yıl yani pardon 6 adet pazar yeri için geçerli bir destek programı. Diğer bir desteğimiz ise çevrim içi mağaza ve hedef ülke e-ticaret paydaşlarından alınan hizmet desteği. Bununla da ilgili yine hizmet satın alacağız. Direkt şeylerine gireyim. Firmaların ürünlerini sergileyerek satmak amacıyla yurt dışı pazar yerlerinde açacağı çevrim içi ürünlerini sergilemek için destek alabiliyoruz bununla ilgili. Bir önceki yıl işte tekrardan söylediğim gibi 2024'te biz bu destekten işte yararlanmak istiyorsak 2,5 milyon dolarlık bir ihracatımızın olması gerekiyor. Her ülke için gene 3 yıl boyunca destekten yararlanabiliyoruz.
Hı hı.
Bu desteğin şöyle bir kıstası var. 100 milyon üzerinde olan 3 tane 4 tane ülke için geçerli sanırım, yanlış bilmiyorsam.
Evet. Hı hı.
Çin, Hindistan ve Japonya bunlar.
Japonya.
Bunlarla ilgili de bizim o ülkelerde yer alan sitelere girmek istiyoruz. Bununla ilgili de hani oradaki rekabet etmek istiyoruz. Oradaki firmalarla, yerel üreticiyle rekabete girebilmemiz için çıkartılan bir destek Ticaret Bakanlığı tarafından. Pazar yerlerindeki mağaza hesap açılışları ve yıllık ödemelere destek kapsamında ve 3 yıl boyunca yine destekten yararlanabiliyoruz. Pazar yeri komisyon gideri desteğimiz işte şu şekilde: e-ticarete konu olan ürünlerin hepsinin vergilere tabi olması çok büyük bir can sıkıcı durum aslında. Hem yurt dışında hem yurt içinde vergilerden tabi olunmaması için Ticaret Bakanlığı diyor ki sen git yurt dışında bir faaliyetini göster. Ben bu vergilerini işte vergiye komisyonlarını git, bunları destekleyeyim. Yani ben sana bir koltuk çıkayım tabiri caizse. Hedef ülke için gümrük vergisinin %20 oranından fazla olmasını istiyor ki aslında sen daha fazla bir vergi ödemeyesin diye. Yani şirkete veya da yararlanıcı kuruluşa diyor ki sen daha fazla bir vergi ödeme. Ben %20'sinden yukarı olan ülkeler için bunu destekliyorum.
Bunlar da şu anda şu şekilde işliyor. Arjantin, Brezilya, Endonezya, Filipinler, Hindistan, son olarak da Mısır eklendi bu firmalara. Bu ülkelerin seçilme nedeni ise Ticaret Bakanlığı'nın yayınladığı hedef ülkeler var. Hedef ülkelerin arasından cımbızla seçilmiş gibi adeta. Çünkü hem nüfusları fazla, hem ekonomileri çok iyi olmayan yerler, hem de vergi üzerinden daha fazla para kazanıyor aslında devletleri.
Hı hı.
Biz de firmalarımızı korumak amacıyla bu sitede yer alan komisyon giderlerini destekliyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da biz bu ülkelere girersek eğer ki potansiyeli yüksek olan firmalar olduğu için bunlar, biz oradaki yerel üreticiyle de rekabet edebiliriz ve aynı zamanda oradaki şeye başa çıkabiliriz diyoruz.
Evet.
Şimdi diğer bir destek türlerine geldiğimizde işbirliği kuruluşları karşılıyor bizi. İşbirliği kuruluşlarına örnek verebilecek olursak Türkiye içerisinde bunlar Türkiye İhracatçı Meclisi ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği en güzel örneği olabiliyor bunun.
Hı hı.
Bununla ilgili de 4 farklı destek var Beyza Hanım sanırım.
Evet, Can Bey'in bahsettiği gibi işbirliği kuruluşlarına yönelik olarak 4 farklı desteğimiz var.
Bunlara geçelim isterseniz.
Birincisi sektörel ticaret ve alım heyeti desteği. Burada işbirliği kuruluşlarının e-ihracata yönelik olarak gerçekleştirecekleri sektörel ticaret heyeti, sektörel alım heyeti ve sanal ticaret heyeti ne ait olacak ulaşım, konaklama ve organizasyon giderleri desteklenmektedir.
Hı hı.
Burada ulaşım ve konaklamanın desteklenebilmesi için yararlanıcı, yani işbirliği kuruluşlarının bütün bir organizasyon sürecine dahil olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Aksi halde destekten yararlanamıyorlar ve bu destek içinde en az 8 şirketin bu organizasyon içerisinde yer alması gerekiyor.
Hı hı.
Bir diğer desteğimiz ise e-ihracat tanıtım projesi desteği. Bu da aslında e-ihracata yönelik olarak az önce bahsettiğimiz yararlanıcılar için bütün destek kapsamını, bütün destekleri kapsıyor, içinde barındırıyor.
Hı hı.
Rapor desteği, reklam desteği ve bütün diğer destekler bunun içerisinde. Bu aslında ön başvuru yapılacak bir destek olduğu için bunu da belirtmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet.
E-İhracat Geliştirme Projesi desteği için sözü tekrar size bırakıyorum.
<laughs> Teşekkür ederim Beyza Hanım. E-İhracatı Geliştirme Projesi desteği bir işbirliği kuruluşu desteği olduğu için aslında biraz önce bahsettiğimiz 8 desteğin hepsini kapsıyor, biraz önce sizin de dediğiniz gibi.
Evet.
Yani projelerde biz 8 tane desteğin tamamını birleştiriyoruz. Çünkü bu işbirliği kuruluşları arasında kendileri birleşerek bir şeyler yaptıkları için sektörleri farklı olabilir veya da aynı sektörde daha fazla ülkeye hitap edebilirler diye.
Hı hı.
Bütün destekler bu projenin içerisine toplanıyor aslında. Bu destekten yararlanabilmek için en az yine bir ay öncesinden başvuru yapılması gerekiyor. Çünkü bu desteği sizin araştıracaklar kaç tane şirketsiniz, kaç tane şirket birleşerek bu projeyi yapmaya gereksinimi duydunuz diye.
Hı hı.
Ve bu projede en az bir, en fazla da 2 yıl boyunca desteğe tabidir.
Türkiye İhracat Platformu desteği ise benim en sevdiğim desteklerden bir tanesi. Türkiye'nin Alibaba'sını kurmaya yönelik bir destek aslında.
Hı.
E-ticareti tamamıyla geliştirecek ve yön verecek. Bununla ilgili fizibilite çalışmaları destekleniyor. İşletilmesinde yönelik personellerin alınması destekleniyor. Hizmet alınması ve platformlarda olacak sipariş kanalının oluşturulmasına kadar gene birçok destek kalemi var. Ve gümrükleme, lojistik işlemleri de aslında biz hani diye diyoruz ya hep Alibaba, Amazon gibi ülkeler, ya firmalar için neden kıyas yapamıyoruz, neden bunlarla yarışamıyoruz?
Hı hı.
Bu destek tam olarak bunu kapsıyor. Bunlardan yararlanma koşulları var. Bir de bu yararlanma koşullarından da bahsedelim isterseniz.
Tabii ki.
Şimdi ön şartlar bulunuyor. Yararlanıcı kuruluşlar, işte işbirliği kuruluşları veya da şirketler için hiç fark etmiyor. Bunların hepsinin yapılması birer zorunluluk.
Hı hı.
İlk başta İhracatçı Birliği'nin üyeliği isteniyor. Hangi şehirdeyseniz, hangi sektörde faaliyet gösteriyorsanız İhracatçı Birliği'nize gidiyorsunuz ve buna onay, yani bir başvuru yapıyorsunuz, bir onaya tabi olunuyor. İnternet üzerinden de yapılıyor, fiziki olarak da yapılıyor, nasıl tercih edilirse. Ve biz bu destekler tabii ki de Ticaret Bakanlığı'nın adı altında olduğu için biz destek yönetim sistemimizi aktif olarak kullanacağız bu süreçte. Bundan dolayı destek yönetim sistemimizi açmamız gerekiyor. Bu e-imza ve KEP adresiyle mümkün tabii ki.
Evet.
Bunları almamız gerekiyor. Ve aynı çok önemli bir unsur kütün numarasının olması gerekiyor. Diğer yerlerde GİTİN numarası olarak da geçiyor. Kafa karışıklığına sebebiyet vermemek için.
Hı hı.
Bu nedir peki? Ürünlerde yer alan barkod. Yani biz bir su aldığımızda orada bir tane barkod görüyoruz ya, onun altında yazan numara GİTİN numarası veya da kütün numarası olarak karşımıza çıkıyor. Benzersiz bir ürün niteliğinde dünyadaki tek ürün budur diye gösteriyor aslında baktığımız zaman o ürün. Yani biz bir yerden o ürünü aldık, bunu sorgulattığımız zaman üretim yeri, nasıl üretildiği, hangi ülkeye ait olduğu ve ürünün fiziksel ortamda hem de dijital ortamda tanıtımını amaçlıyor. Daha sonrasında ise uzaktan erişim entegrasyonu olması gerekiyor. Uzaktan erişim entegrasyonundan sonra ise marka tescil çok önemli bu durumda. Marka tescilimizin kesinlikle ve kesinlikle yararlanıcı ve şahıs adına olmaması gerekiyor. Çünkü biz dediğimiz gibi şahıs firmaları bu desteklerden yararlanamıyor. Firma ve yararlanıcı kuruluşun tamamen firmanın üzerine bir marka tescillerinin olması gerekiyor.
Hı hı.
Yurt dışı marka tescilinin de başvurusunun yapılması veya da marka tescilinin direktmen kendisinin olması gerekiyor.
Evet. Hı hı. Teşekkür ediyoruz. Sırada başvuru sürecinin nasıl işlediği var. Burada firmamızın statüsünün belirlenmesi oldukça önemli. Bunun için önce kapsama alınma başvurusunu yapıyoruz ve burada uygun görülmemiz takdirinde ön başvuruya geçiyoruz.
Hı hı.
Ön başvuruda da buradaki ihracat destekleri için gerekli kuruluşlar söz konusu ve bunun için başvurular yapmamız gereken bazı noktalar var. E-İhracat Sekreteryası, B2B platformları için İhracat Konsorsiyumları da Genel Müdürlüğü'ne başvuru yapıyor. Bu incelemelerden sonra faaliyet alanına girecek desteklerimizi uygulamaya başlıyoruz. Aslında onay aldıktan sonra ilgili faaliyetleri gerçekleştiriyoruz ve gerçekleştirdiğimiz faaliyetleri de bir rapor halinde dönemler bazında incelemeci kuruluşlara sunuyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
İncelemelerimiz sonunda da, yani bakanlıkların ve ihracatçı birliklerinin incelemeleri sonunda onay alınan destekler için bir hak ediş tutarı hesaplanıyor ve sonrasında banka hesabımıza, yani firmalarımızın banka hesabımıza gelmesi için bir süreçten geçiyoruz diyebiliriz.
Hı hı. Yani şunu anlatabilir, yani şunu sormak istiyorum aslında. Biz kafamıza göre atıyorum Ocak ayındaki bir faaliyet gösterdik ve bir para harcadık. Ben direkt gelip bakanlığa ben bunu harcadım bana parasını ver diyemiyoruz anladığım kadarıyla.
Hı hı. Hı hı. Yok diyemiyoruz. Bakanlık dönemsel olarak başvuru yapmamızı istiyor.
Hı hı.
Öncelikle Ocak, Şubat ve Mart ayları için bir harcama yaptık diyelim.
Hı hı.
Burada bu harcamalarımızı Mart sonundan Temmuz ayını aşmayacak şekilde sunuyoruz aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ve Ocak ayının, Şubat ayının ve Mart ayının harcamalarının destekleri ayrı ayrı hesaplanıyor.
Çok teşekkürler Beyza Hanım.
Bahsedeceklerimiz galiba bu kadar.
Bu kadar.
Sizin eklemek istediğiniz bir nokta var mıdır?
<laughs> Yok şimdilik birkaç sorumuz gelmiş. Onlara bakalım hemen.
Tabii.
Ben sorayım size Beyza Hanım.
Tamamdır, bekliyorum.
E-ihracat için SEO gibi dijital pazarlama teknikleri kullansak satışlarımızda avantajı olur mu?
Tabii ki SEO dediğimiz çalışma arama motoru optimizasyonunu ifade etmektedir.
Hı hı.
Burada seçili anahtar kelimeler ile arama motorları üzerinden vereceğimiz reklamlar hedef kitlemizin genişlemesine imkan tanıyacak ve böylelikle satış sürecimizin hızlanmasını ve kolaylaşmasını aslında beraberinde getirecek.
Hı hı.
O nedenle mal ihracatında olduğu gibi e-ihracatta da bu destekten, yani bu çalışmadan yararlanmak oldukça faydalı olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Teşekkürler. Diğer bir sorumuza geçiyorum. Çin'den getirdiğim ürünler ile ihracat yapsam destek alabilir miyim?
Hı hı. Maalesef bu desteklerden Çin'den getirdiğiniz ürünler için destek alamıyorsunuz. Şöyle söyleyebiliriz, ürünün tamamının Türk malı veya bir kısmının Türk malı olması gerekiyor. Türkiye'de üretilmiş olması gerekiyor. Bu nedenle de Çin veya başka herhangi bir ülkeden getirip satmak istediğiniz ürünler ne yazık ki destek kapsamında değil.
Hı hı. Burada şöyle bir kıstas var. Hemen onun eklemesini yapayım Beyza Hanım'a çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Turquality kapsamında desteklenirse şayet o işte marka, o da destek kapsamında satış e-ticarete konu olursa eğer ki bu da destek kapsamında.
Evet.
Üçüncü sorumuza geçelim. Desteklerden yararlanmak için marka tescil belgesi almam gerekiyor mu? Gerekiyorsa işletmem üzerine mi almalıyım, kendi adıma mı?
Hı hı. Bundan zaten siz de az önce bahsetmiştiniz.
Evet.
Şöyle söyleyebiliriz, yurt içi marka tescil belgenizin firma üzerine olması gerekiyor. Zaten şahıs üzerine olduklarında gerçekle, yani destek kapsamında olmuyorlar. Çünkü şahıs firmaları sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Ticaret Bakanlığı desteklerinden yararlanamıyorlar.
Evet.
Bu yüzden firmanızın adını almanıza özen göstermenizi belirtelim.
Hı hı.
Diğer bir soruyu ben size sorayım bu sefer.
Tabii. <laughs> Buyurun.
Şahıs şirketim var. E-ihracat desteklerinden yararlanabilir miyim? Yararlanabilirsem hangi desteklerden yararlanabilirim?
Biraz önce de bahsettik.
Yine bahsettiğimiz soru, evet.
<laughs> Şahıs şirketleri yararlanamıyor arkadaşlar. Çünkü bunun da sebebi şu, e-ticaret dediğimiz şey Ticaret Bakanlığı'nın bir destek unsurları, yani toplu desteği ve Ticaret Bakanlığı desteklerinden yararlanabilmemiz için tüzel kişilik, yani komandit, biraz önce bahsettiğimiz gibi veya da limited bir şirketimiz olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şahıs firmaları yararlanamıyor.
Bir diğer sorumuz, ihracat yapmış olmak gerekiyor mu? İhracat yapmış olmamız gerekiyor mu diye sorulmuş galiba.
<laughs> İhracat yapmış olmamız bazı kalemler için gerekiyor, bazı kalemler için gerekmiyor. Bunların hepsini tek tek ayrıntılı mevzuatta da yazıyor.
Hı hı.
Biraz önce de bahsettik. Bazılarında işte 5 milyon dolarlık bir önceki takvim yılında 5 milyon dolarlık bir satış yapmış olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bazılarında ise 2,5 milyon dolarlık. Bu destek destek değişmekte Beyza.
Teşekkür ediyoruz. Diğer bir sorumuz, e-ihracat desteklerinden yararlanmak için ürün sayısı ile ilgili bir kısıtlama var mı?
Herhangi bir kısıtlama yok. Orada şu şekilde devreye giriyor. Hangi marka üzerine tescil çıktıysa ürünlerinizi gayet net bir şekilde satabilirsiniz.
Hı hı.
E-ticarete konudur yani.
Bakalım başka sorumuz var mı? Sanırım yok. O halde yayınımızın sonuna geliyoruz.
<laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Daha sonraki webinarlarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bize ulaşmak için aklınıza takılan sorular olursa da bize ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında mail adreslerimiz mevcut. DAC olarak sorularınızı bekliyoruz.
Evet, hoşça kalın.